Bu sene herkesin gözü olimpiyatlarda olacak.
O da ne?
Hızlı Ayaklar olimpiyat yolunda. Bol bol antrenman yapması ve biraz disipline girmesi gerek. Aksi bir ihtiyarın kapısını çalacak. Hiç ama hiç alışık olmadığı bir yerde. Minika sunar. Harun Can ve Çetin Altay'ın sesiyle.
Tahir amca bu bir filmde vardı.
Ferman Akgün ve Manga'nın müzikleriyle. El ele ve bir arada olimpiyat meşalesi Ali için yanacak.
Tarih tekrar mı edecek yoksa?
Hızlı Ayaklar Olimpiyat Yolunda sinemalarda.